Emir, ne yapıyorsun anneciğim?
Yani ben de demir ediyorum herhalde. Demir.
İrem'le beraber mi?
Hadi hadi dur.
Tamir mi ediyorsunuz?
Benim bisikletim. Benim bisikletim.
Senin bisikletin mi?
Bak, benim sarı bisikletim vardı. Özel araba.
Aa, Emir ne yapmış? Bisikleti süslüyormuş, tamir ediyormuş kardeşiyle beraber.
Yapıyorum aslında.
İrem'le beraber.
Sonra sana bir şey yapıyorum ha.
İrem, sen ne yapıyorsun kızım? İrem. İrem de seninle oyun oynuyor.
Ay, İrem onu oynamayacak ben işte.
Kardeşin seninle oyun oynuyor.
Onu oynamıyor diyor. O zaten benim böyle bakıyor. Şimdi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Bir şey diyorum ben. Şimdi bir kere şu anneme gidiyorum bir kere.
İşe mi gidiyorsun?
Ay, anneme bir kere diyorum ben.
Aa, sen ne yapıyorsun İrem?
Bana patates yiyor.
Hayır.
Yesin. Yesin önüme.